Merhaba sevgili dostlar. Bugün size tanıtacağımız makine yüz altmış santim tek kafa Epson i üç bin iki yüz rulodan ruloya U V baskı makinesi. Bu makinede iki tane ebatımız var. yüz altmış santim ve yüz doksan santim. Makine sürekli sattığımız bir model. Wolljet kalitesi zaten belli, bilen biliyor. Kasa olarak bizim S kasamız. L E D U V lamba, tek kafa, yaklaşık baskı hızı sekiz on metre ile yirmi yirmi beş metrekare arasında farklı e, paslarda, farklı hızlarda değişiyor. E, kanvas, branda, folyo, e, suni deri, e, lightbox birçok ürüne de basabilirsiniz. Baskı kalitesi çok iyi. E, hızı tatminkar. Arka açması, ön sarması, makinede her şey mevcut. Lisanslı yazılımı, her şey full. İhtiyacı olan arkadaşlara her zaman yardımcı olacağız. Hepinize saygılar.